Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Euro dolarda satışlar derinleşiyor mu? Doların küresel çapta değer kazanımı içerisine girmesiyle dün satış baskısı ile karşı karşıya kalan Euro dolar paritesi 1,09 desteğiyle beraber düşüşler hızlanmış oldu. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Rusya ve Suudi Arabistan'ın petrol üretimini 10 milyon varil civarında kısacağına yönelik oluşan haber akışı ile ham petrol fiyatlarında oluşan değer kazanımı endekslerin bir miktar toparlanma çabası içerisine girmesine neden oldu. Özellikle Dow Jones Endeksi %2.3, Standard & Poor's 500 Endeksi %2.3 ve Nasdaq Endeksi %1.7 oranında değer kazanımı oldu. Bugün piyasalarda Mart ayı tarım dışı istihdam raporu açıklanacak. Raporun seyrine bağlı olarak paritede ciddi hareketlilik meydana gelebilir. Özellikle koronavirüs salgını kapsamında Mart ayında sıkılaştırılan tedbir önlemleriyle beraber ekonomilerde oluşan zayıflık ve Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşı başvurularının 6.6 milyon kişiyi aşması ile tarım dışı istihdam rakamlarına yönelik de bir miktar zayıf beklentinin olduğu görülmekte. Bir diğer gelişme ise Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's, Amerika Birleşik Devletleri'nin AA+ olan uzun vadeli kredi notunu teyit ederek görünümünü durağan olarak belirledi. Standard & Poor's, Amerika Birleşik Devletleri'nde benzeri görülmemiş teşviklerin ekonomik gerilemeyi sınırlandırılacağı ilişkin açıklama gerçekleştirirken ülke ekonomisinin bu yıl %1.3 daralmasını beklediğini belirtti. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch ise küresel ekonomik faaliyetlerin 2020 yılında %1.9 daralmasını beklediğini belirtirken Euro bölgesinde bu yıl büyümenin %4.2 oranında küçüleceği öngörüleceği açıklandı. Euro bölgesine değinecek olursak dünya genelinde imalat aktivitelerinde yaşanan daralma ile beraber Avrupa ekonomisinde de bir miktar zayıflık ibareleri dikkati çekti. İtalya ve İspanya'nın dünyadaki koronavirüs salgınında vaka sayısı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci ve üçüncü sırada yer alması ve salgının artış hızında hala düşüş öngörülememiş olması Avrupa ekonomisine ilişkin tedirginliği tetiklemeye devam ediyor. Euro dolar paritesinde 1,08 desteğine yönelik oluşan aşağı yönlü atakların devam etmesi halinde paritede düşüşler 1,07 desteğine dek sürebilir.
Bu seviye paritenin daha önce dönüş gerçekleştirdiği önemli bir dip seviyesi olarak güncelliğini halen daha korumakta. Aksi senaryoda doların alıcılı görüntüsüne bir miktar ara vermesiyle oluşabilecek bir toparlanmada ise öncelikli olarak 1,09, ancak bu seviye üzerinde kalıcı yön değişimi açısından 1.10 direncini takip ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.